Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bana gelen bir kargoyu açacağız. Bunu maalesef şey yapmak zorundayım. Bunun aslında aynası da var. Şuraya takılacak. Aynası burada. Bakın şu kısımlardan göstereyim. Şöyle. Bu da ayna. Neyse. Bunu kaldıralım. Evet. En başta bir şey yapalım. Ya adı neydi bunun? Bunun adı fırçaydı da. Diğerinin adı neydi? Şunun. Neyse. Bu arada çok zor hareket ediyorum. O yüzden çekim kalitesi iyi değil. Bu arada size son halimi gösteremeyeceğim. Çünkü telefonumun şarjı bitiyor. Aslında ben e, anneannemlere gideceğiz. O yüzden telefonumu da alacağım. Ama şarjımın az olmasından değil. Şarjım çok da. Ben telefonumun şarja takacağım. Full olsun diye. Evet. Ve bitti. Burada biliyorsunuz bunlar renk vermiyor, oyuncak. Bunu yerine koyalım. Bu arada bugün hafta sonu. Siz de hafta sonu ödevinizi yaptınız mı? Ben yaptım. Ben ödevimi rahatmadan yardım, yapmadan yardım şey rahat etmem. Arkadaşlar bir tane böyle güneşli yüzüğümüz var. Bir tane de bunun yıldızısı. Daha bunu dün almıştık. Ben kurdum, dayanamadım. Bu çanta halindeydi. Çanta e, yapılışını gösterecektim de bunu açmak birazcık zor oldu. Bir tane böyle tarağım var. Bir tane de bunun mavisi. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Hmm, çok güzel. Şu tarağın güzelliğine bakın. Taradım. Şimdi şey fön makinesiyle saçımı kurutacağım. Sonra gene saçımı tarayacağım. Bu arada e, bu ses çıkartmayanmış. <laughs> Hadi tarayalım, şey yapalım. Hemen yapıp geliyorum. Evet, oldu arkadaşlar. Bunu böyle yerine koyalım. Ve şöyle bir tane bilekliğimiz var. Onu takalım. Pembe ve beyaz renkte. Hı, oldu. Bakın. Şimdi şu rujumuzu sürelim. Açıyoruz. Sürelim. Sürdük.
Ve ojemizi süreceğiz. Ama ojeyi nasıl süreceğimi bilmiyorum. Bir elimde kamera var. Diğer elimde e, şey var. Pardon arkadaşlar. Videoyu durdursam mı, ne yapsam? Ojemizi sürelim. Hemen sürüp geliyorum. Ve sürdüm arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kamerayı alayım. Kapatalım. Kapatması birazcık zor oldu. Şuraya yine koydum. Şu bilekliklerimizi takalım. Mavi ve e, pembe renkte. Ay makyaj şeylerim düşüyordu. Bence bunu çıkartalım ya. Yok. Evet. Bu böyleydi. Şuradan sapı da var. Bu çanta halinde de kullanılıyor. Şurada ipi de var. Bir tane burada parfüm var. Parfümü de sıkacağız. Pıst, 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 pıst. Ve sıktık arkadaşlar. Videomuzu beğendi, videomu beğendiniz mi? Beğendiyseniz e, beğen, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, ne söyleyecektim ya? Ee, bunun aynısını aslında Almanya'dan sipariş etmiştik. Buraya geldi. Bayağı bir e, fazla gün sürdü. Hadi bay bay arkadaşlar.